Tekrar ekranımıza standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyoruz değerli dostlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi sırada ne var? Notlarımızı tekrar alalım. Miatek'e bakalım şimdi. Evet. Şimdi Malt'taki durum bu değerli dostlar. Yani bir düşen kırılımı görmemiz lazım. Miatek. Mia Teknoloji. Tamam, Alarka Carrier'a da bakalım. Evet, Mia Teknoloji. Evet, altmış yedi on direncinden red yedi. Yani burada bir sıkıntı yok şu anda. altmış yedi on zaten direnç noktasıydı. Üzerine basa basa anlattığımız bir bölgeydi. Kırsa seksen birin kapıları açılmış olurdu burada. Kırmadı maalesef. E, birazcık uğraştıracak gibi gözüküyor bir Mia Teknoloji ama e, halen oyun içerisindeyiz. Halen e, baktığımız zaman burada ana kanal üzerinde miyiz? Evet, üzerindeyiz. Yani bu kanalda bir bozulmamız yok. Bir defa onu söyleyelim. E, bir geri çekilme söz konusu gibi muhtemelen. E, burada eğer bu ana hat kırılırsa da aşağı doğru baktığımız zaman kırk yediler ilk etapta görülecek rakamlar olur. Ama hala ana kanalın üzerindeyiz. Şimdilik bunları düşünmek istemiyoruz Mia Teknoloji'de. Evet, yukarıda altmış yedi on direncimiz çok net bir direnç. Kırdığı takdirde seksen bir seksen dört teknik hedeflerine doğru yöneliş gelebilir Miatek e, tarafında. Alark. Evet. Alarka Carrier'a bakalım şimdi. Evet, Mustafa Bilici rica ederim. Evet. Al, Alarka Carrier tarafındaki görüntüye şöyle baktığımız zaman maalesef satış baskısı devam ediyor. İşte şu ana destekler kırıldığı an bizim kolumuz kanadımız kırılıyor bakınız. Bir de satış onayı almış buradan. Yani bu da çok ilginç bir görüntü. Satış onayı gerçekten riskli bir görüntü verir arkadaşlar. Yani satışın devam edeceği anlamına çıkıyor bu görüntü. Ee, biz de buradan diyoruz ki düşen kırılımı, hacimli bir düşen kırılımı olmadığı müddetçe burada baskılanmaya devam ediyor olacağız. Bu baskılanmada e, olası destek bölgeleri ilk etapta baktığımızda bin yüz elli biri görüyorum. Ana hat dokuz yüz doksan seviyeleri. Evet.
Alarko Carrier'da şu anda düşen bir trend hakim. Ee, ve bu trendde hareketli ortalamalarında altında olmamız hasebiyle birazcık e, görmek lazım. Acele etmemek lazım Alarko Carrier'da. İki senaryo çizeceğim buradan. Birinci senaryo, eğer buradan bir kırılım gelir bu şekilde topuklarsak güzel bir yükseliş. Ama topuklayamayıp gel gel yapıp dirençten red yedi şu şekilde e, yani aşağıda bekleyen tehlikeler işte bunlar. Evet, şöyle baktığım zaman dokuz yüz yetmiş beşleri görüyorum. Ciddi bir destek. Sonrası tekrar bakılır. Evet, Alarko Carrier tarafındaki görüntü bu. Henüz e, çok tatlı bir görüntü yok. Düşen kırılım ya da destek dönüşünü görmek gerekir e, Alarko Carrier'da. Şimdi destek hattına da şöyle baktığımız zaman şuradaki destek hattı da çok ilginç bir nokta burası. Yani burası kırıldığı zaman muhtemelen bu dip noktası e, görülecektir. Evet. Şu anda oyundayız ama risk barındırıyoruz. Evet. Hüseyin Turgut hocam iyi akşamlar. Karel İsdemir. Birine bakalım. İsdemir'e bakalım. Evet arkadaşlar, katıla dahil olarak analiz taleplerinizi iletebilirsiniz. Katıla dahil olmanız sizlerin faydasınadır diyoruz. Evet, İskenderun Demir Çelik. Aa, işte bu hoş olmadı. Bu direnci kırdın, tekrar geldim buraya. Ama oyunda mıyız? Oyundayız. Yani şu alt destek kırılmamış yani şu anda. Evet, şu anda kırılmamış. İşte şurası aslında bir satış bölgesi. Yani kaç burası? kırk bir yirmi altıların altına düştüğü an aslında teknik uyarıyı vermiş. Evet, bakalım buradan dönüş gelir mi? Evet, şöyle bir görüntümüz var. Desteğe doğru gelmemiz demek otuz yedilerin testi anlamına gelir. Biz tekrar buradan topuklayıp şu sarı bölgenin üzerine atarsak önümüz açılır. Evet, İsdemir şu anda e, bir geri çekilme evresini yaşıyor. E, otuz sekiz bantları ortalama e, test edilebilecek bir geri çekilme noktası. Evet, otuz sekiz, otuz yedi, E M A iki yüz buralar sırasıyla takip etmekte fayda var. Yani burada olay yine biz bu sarı alanın üzerine ne zaman döndük o zaman biter arkadaşlar. Olumlu bir şekilde yolculuk devam edebilir. Evet. Bor şeker.
Işıklar Enerji Yatırım Holding. Evet, internet tarafında yine sıkıntı başladı galiba. Evet, şu anda yayında bir sıkıntımız yok. Evet, İsdemir'deki durumu kısaca özetledik. E, muhtemel destek teması olabilir. Ama tekrar sarı bandın üzerine attığı zaman e, bir e, ferahlık çökecektir üstümüze diyorum. Evet. İsdemir geçelim. Işıklar Enerji Yatırım Holding. Evet, uyardık Işıklar Enerji'de de. Tabii ne derece uyarımız dikkat alındı bilemiyorum. Evet. Riskimiz devam ediyor. yedi ellilere kadar olası geri çekilmeler. Sonrası buradan hareketlerle yukarı doğru yöneliş gelecektir. Evet, şu anda Işıklar Enerji'de biz e, yani geri çekilme evrelerini yaşıyoruz. Dikkat edeceğiz. E, bu noktadan altı yüz on sekiz bandı yedi yüz elli yedilere kadar takip edebilirsiniz ama bu seviyenin altında e, altı kırklar kapıya girer. Evet, görüntü kötü değil aslında ama e, şu anda artık bir düzeltme hareketi, geri çekilme potansiyeli olacak gibi gözüküyor. Yeni alımlar için çok acele etmeyelim. Milimetrik bir direnç dönüşümüz geldi. E, burada e, yedi altmış ortalama altındaki kapanışlarda e, bakın alt seviyeye doğru bu rakamlar söz konusu olacaktır. Fibonacci seviyeleri. Evet. Işıklar Enerji tarafındaki durum bu. Dirençten reddiydi. Bakalım yedi elli yediler tutacak mı? Bantaş. Arkadaşlar katıl üyesi olmayan arkadaşlar haricinde e, rastgele alıyorum, onu söyleyeyim. En son önüme düşen yorumları almaya çalışıyorum. Bantaş tarafında hiçbir sıkıntımız yok. E, teknik e, anlamda olumlu görüntüyü bizlere sunuyor. Şöyle baktığımız zaman Bantaş tarafında bir düşen kırılımı da yine gerçekleşmiş. Trendimiz bu. Evet. Bantaş tarafında teknik görüntü fena değil. Hareketli ortalamaların zaten kesişmesi kendisini e, olumlu yönde bizlere göstermiş oluyor arkadaşlar Bantaş. Bir de şuradaki e, hattı alalım şu şekilde. Hadi burası da destek bölgemiz olsun. Yani on bir elli sekiz, on bir altmışlar. Evet, Bantaş bu şekilde. E, şu anki görüntü halen olumlu.
Evet. Şöyle bakmadığım var mı? Cemtaş sorulmuş. Cemtaş. Evet, Cemtaş kanal desteğine yine geldi ve dayandı. Kritik hafta işte. Bütün hisseler bu şekilde olacak sanki. Evet. Şu anda e, bir destek noktasındayız. Dikkat ediyoruz. on yetmişlerin kırılması satışları dokuz yetmiş, sekiz yetmiş bakın sırasıyla on yetmiş desteği kırılırsa dokuz yetmiş, sekiz yetmiş bu seviyede e, olası e, fırsatlar yatıyor olacak bakınız. Yani destek noktasında zaman kırdığı zaman buradaki kanal boyu kadar geri çekilir. Evet, Cemtaş teknik görüntü kanal desteğinde olan bir hissemiz. Evet. Bakalım dönerse bizden, dönmezse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu takas analizlerini tekrar ekleyelim mi? Ne dersiniz bu konuda? Evet. Cemtaş sınırda destekte. Bakalım ne olacak bu destek. Yani ben Cemtaş'ta kapanış itibariyle bakıyorum. Günlük kapanış itibariyle Cemtaş'ta on bir yirmilerin üzerindeki kapanışlar bizim için yeterli olacaktır. on bir yirmi. Yoksa altı risk taşır. Kanal boyu geri çekilme anlamına gelir. Evet. Bakalım başka neler sorulmuş. Evet, bakmadığımız hisse var mı ona bakalım da. Evet Ali Bey, Senkron'a bakalım. Evet, Senkron. Evet bakalım Senkron'daki görüntü.
Fena değil. Senkron tarafı güzel arkadaşlar. Yani bir trendi var en azından. Bu trend içerisinde hareket ediyor. Ee, yani olası önündeki en büyük engel elli bir. Akabinde de yukarı, yukarıdaki diğer dirençlere bakarız. Evet. Şu anda destekten dönmüş güzel. elli bir seviyesinde kırarsa da önü açılır. Evet. Fena durmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ya. Daha önceki bakınız kırılımlar hareket, kırılım hareket şeklinde değerlendirmek gerekir. Evet. Senkron tarafındaki durum güzel. Sıkıntı gözükmüyor.